Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Şu anda içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı içerisinde Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu aydır buyuruyor. O Kur'an ki hüden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. İnsanlara yol gösterici ve iyiyi kötüden, doğruyu eğriden ayırt edebilmenin delillerini bizlere ulaştıran, öğreten mübarek bir kitap. Rabbim bu güzel kitabı inanabilmeyi, onun ahkamıyla amel edip Rabbimizin rızasına kavuşabilmeyi nasip eylesin. Yüce Mevla pek çok ayet-i celilesinde Kur'an-ı Azimüşşan'ı bize haber veriyor. Buyuruyorlar ki: فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ. Bu yıldızların menzillerine, doğup battığı yerlere yemin olsun ki وَاِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ. Bu Yüce Rabbimizin yemininin büyük bir yemin olduğu hususunu bir bile bilseniz. Allahu Teala yemin ederek haber veriyor. Diyor ki innehu lekur'anun kerim. Bu kitap kerim olan, güzel olan, mübarek olan bir kitaptır. Fi kitabin meknun, yani korunmuş levh-i mahfuzda ve Cenab-ı Zülcelal'in iradesinde korunmuş olan bir kitap. La yemessuhu illel mutahharun. Bu kitaba temiz olanlardan başkası dokunamaz. Kitabın aslı levh-i mahfuzda. Levh-i mahfuzdakine temiz olan melaike-i kiramdan başkası dokunamaz. Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan bize ulaştırılmış hali elimizdeki Kur'an-ı Azimüşşan ki ona da insanlardan temiz olmayanların, daha önce de ifade ettik, hükmen, madden ve manen temiz olmayan insanın Kur'an-ı Azimüşşan'a dokunması caiz değildir. Çünkü o mübarek bir kitaptır.
Allahu Teala'nın kelamıdır. Dolayısıyla ona böyle temiz olmayan, onu tutmaya, ona değmeye yani ehil olmayan birisi ona dokunamaz. Dolayısıyla daha önceki derslerimizde de ifade etmeye çalıştığımız gibi yani abdesti olmayan, abdestsiz olan bir kişi Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Her ne kadar abdestsiz kişi ezbere Kur'an-ı Kerim'i okuyabilse de Kur'an-ı Kerim'e böyle abdestsiz olarak dokunması caiz değildir. Abdesti olmayan illa da Kur'an-ı Kerim'i tutma gibi bir durumda kalırsa o zaman böyle bir kılıfla veya havlu gibi bir şeyle tutması caiz görülmüştür. Çünkü o halde abdesti olmayan birisinin Kur'an-ı Kerim'e dokunması bu ayet-i kerimenin de ifade ettiği üzere caiz görülmemiştir. Aynı şekilde cünüp konumunda olan insanların Kur'an-ı Kerim'i okuması da caiz değil. O haliyle efendim Kur'an-ı Kerim'e dokunması da caiz değildir. Çünkü o Allah kelamıdır. Tenzilun min Rabbil alemin. Çünkü o Rabbil Alemin katından indirilmiştir. Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'ın Allahu Teala'nın katından indirildiğini bizlere haberi veriyor. Onun için kalkıp da birisi haşa Kur'an-ı Kerim'i işte Muhammed yazdı derse, peygamber yazdı derse bu yanlış olur. Allah muhafaza küfre vesile olan bir şeydir. Çünkü Allah-u Teala biz onu indirdik diyor. Kaç yerde bunu haber veriyor bize. Böyle olmasına rağmen Allah-u Teala biz onu levh-i mahfuzdan Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Efendimiz'e Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdik diyecek. Birisi de kalkacak, yok ya öyle değil de işte onu Hazreti Muhammed yazdı diyecek. Bu caiz değildir. Bir Müslüman bunu söyleyemez. Söyleyen kişi de Allah muhafaza Müslüman olarak kalamaz. Çünkü Cenab-ı Zülcelal biz onu indirdik diyor. Tenzilun min Rabbil alemin. Efe bihâzel hadise entum mudhinun. Allah-u Teala'nın indirdiği, bu Ramazan-ı Şerif'te indirmiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'ı siz yalanlıyor musunuz veya küçümsüyor musunuz? Yani Allah'ın kasemle, yeminle bizlere mübarek olduğunu haber verdiği, kendi katından indirdiğini haber verdiği Kur'an-ı Azimüşşan'ı küçümsemek, Onun verdiği, haber verdiği hükümleri kabul etmemek, inanmamak caiz değil. Onun için siz böyle mi yapıyorsunuz diyor inanmayanlara hitaben Cenab-ı Zülcelal. Ve devamında ve tec'alûne rizkakum ennekum tukezzibun. Yani Allahu Teala'nın rızkına şükredecek yerde onu yalanlamakla mı, yani yalanlamakla mı yerine getiriyorsunuz şükrünüzü? İnsanın bu nimet karşısında Cenab-ı Zülcelal'e şükretmesi gerekirken onu nankörlük yapıp inkar mı ediyorsunuz diyor Cenab-ı Zülcelal. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'ı Allahu Teala bize hem dünya hayatımızı huzur içerisinde, güven içerisinde, adalet üzere, yani gönül hoşnutluğu içerisinde yaşamamızı temin etmek için hem de ahiretimizi kazanabilmek için nasıl amel etmemiz gerektiğini öğretmek üzere göndermiştir. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan'a inanmak ve onun haber verdiği hakikatlere hayatı geçirmek, yaşamak, müminlerin, inanan insanların görevlerinin başında gelmektedir. Ve Cenab-ı Zülcelal'in kitabına, Kur'an'ına inanmamak, ona göre amel etmemek Allah'ın da razı olduğu bir şey değildir. Bu hususla ilgili Cenab-ı Zülcelal <clears throat> Araf suresinde şöyle buyuruyor. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer bir topluluk, bir kavim, bir ülke halkı, yani Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Azimüş, Allah'a iman etse ve ona göre Allah Teala'dan korkarak amellerini yerine getirse, korkan insan, Allah'tan korkan, hesaptan korkan, yani cennet cehennem imanı olan bir insan haramları işlemekten korkar. Allah'ın emirlerine karşı gelmekten korkar. İşte eğer insanlar böyle olursa, bir ülke halkı, bir topluluk iman eder ve haramları işlemekten korkar ise لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin bütün bereketlerini onlara açarız. Allahu Teala bütün bereketlerini o inanan topluluklara ihsanda buyurur. Göklerden o bereket dediğimiz yağmurlarıyla, yerden bitirmiş olduğu her türlü mahlukatıyla Cenab-ı Zülcelal insanları rızıklandırır. Velakin kezzebu. Geçmişteki bir takım ümmetler hal böyle olmasına rağmen Kabul etmediler, inanmadılar. فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Yapmış olduğu amellerinin, yapmış oldukları inkarlarının karşılığında da Allahu Teala onları azaplandırmıştır. Halbuki Allahu Teala diyor ki böyle inanması gereken bir topluluğun inkar etmesi yani akıl kârı değil. Onun için devamında diyor ki efe emine ehlil kura en ye'tiyehum ba'suna beyatan ve hum naimun. Yani insanlar bir gece böyle uyuyup dururken Allah'ın azabının, gazabının gelmesinden emin mi oldular, garantide mi oldular ki Allah'a inanmıyorlar, dinin emirlerini yerine getirmiyorlar. İşte gördük bir gecede 11 vilayetimizde yani nice insanlarımızı kaybettik. Nice kayıplarımız oldu. Yani Allahu Teala bizlere hatırlatıyor. Diyor ki efe emine ehlil kura en ye'tiyehum be'suna beyaten ve hum naimun. Onlar uyurken bizim belamızın, musibetimizin, azabımızın onlara gelmesinden bir güven içerisinde mi, garanti altındalar mıdırlar? Yoksa ev emine ehlil kura en ye'tehum ba'suna duhan ve hum yel'abun. Veya güpe gündüz işinde gücünde oynaşırken, çalışırken bir belanın, depremin, heyelanın, bir musibetin gelmesinden bir garantileri mi var? Efe eminu mekrallah. Allah'ın azabından emin mi oldular bu insanlar ki böyle yapıyorlar? Fela ye'menu mekrallah illel kavmul hasirun. Yani Allah'ın bu azabından güven altında olmak, kendi böyle güvenmek, güven içerisinde yaşamak ancak yani zarara uğrayan, hüsrana uğrayan insanların akıbetidir, işidir. Yoksa inanan, Cenab-ı Zülcelal'e inanan, işte bu Kur'an'da indirilen, bu ayda indirilen Kur'an'a Azimuşşan'da haber verilenlere inananlarda böyle bir şey olmaması lazım. Çünkü Cenab-ı Zülcelal bu Kur'an'ında <clears throat> bizlere haber veriyor, buyuruyorlar ki لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ. Biz peygamberlerimizi ki o peygamberlerin şahı ve en büyüğü olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de başta olmak üzere biz bütün peygamberlere delillerimizi, mucizelerimizi gönderdik. Ve enzelnâ ma'ahumul kitâbe vel mizân. Ve o peygamberlerle biz kitabı, Kur'an-ı Azim kitapları gönderdik ve ölçüyü gönderdik.
Bütün peygamberlere, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki peygamberlere de Allahu Teala kitaplar göndermiş. Hz. Musa'ya <clears throat> Tevrat isimli kitabı gönderiyor. Hz. İsa aleyhisselama İncil'i gönderiyor. Hz. Davud'a aleyhisselama Zebur isimli kitabı gönderiyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de kitapların da en büyüğü olan ve en sonuncusu olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı gönderiyor ve Kur'an'la da ölçüyü gönderiyor. Çünkü Cenab-ı Zülcelal bu dini mübin İslam'ı şu dünyada insanın adil bir şekilde, ölçülü bir şekilde yaşamasını temin etmek için gönderiyor. Devamında da bunu haber veriyor Cenab-ı Zülcelal. لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. Yani insanların yani adaleti yerine getirecek şekilde yaşamalarını temin etmek için. Ve enzelnel hadid, ve Kur'an'ı indirdiği gibi, Kur'an'ı haber verdiği gibi Cenab-ı Zülcelal yeryüzünde demir madenini de yarattığını bizlere haber veriyor. Fihi be'sün şedid. O demirden yani insanların kuvvet edindikleri büyük bir kuvvet vardır. O demir vasıtasıyla yapmış olduğu silahlarla, kılıcıyla, topuyla, tüfeğiyle insanlar güç kuvvet sahibi olsunlar. Ve menafi'u linnâs, ve insanların menfaatine olan bir takım şeyleri de işte bıçak gibi, balta gibi demirden yapsınlar diye. Niye? Ve liya'lemallahu men yansuru ve rusule. Yani Allah'ın dinine ve Resulüne bu yolla. Çünkü İslam yaşanmak üzere gelmiştir. Eğer birileri İslam'ı yaşamayı engellemeye kalkarlarsa Müslümanlar da o güç kuvvetleriyle o dini yaşamaya mani olanlara cihad etmesi lazım. Onun için Allah-u Teala diyor ki biz size demiri de indirdik ki onunla savunma sanayinizi, savunmanızı güçlendirin ve sizin dininizi yaşamanıza mani olan, engel olanlara karşı savaşın diye. Dolayısıyla bugün dünyada görüyoruz, gücü, silahı elinde olanlar maalesef Müslümanlara dünyayı zehir ediyorlar. Müslümanlar bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın haber verdiği gerçeklere kulak veremediği için, buna göre gerekli hazırlığı yapamadığı için zayıf durumda. Bugün Filistin'de, dünyanın dört bir yanında Müslümanların nasıl perişan edildiklerini görüyoruz. Cenab-ı Zülcelal İnsanların İslam'a inanmasını, Kur'an'a inanmasını ve Kur'an'ın esaslarına göre yaşamasını istiyor. Ama birileri insanların Müslüman olarak yaşamasını istemiyor ve tahammül edemiyor. Ve Müslüman olarak yaşamak isteyenlere de dünyayı dar etmeye çalışıyor. Tarih boyu bunun sahneleri yaşanmış. Son dönemde de işte Filistin'de vesairede bu durumları görüyoruz. İşte Cenab-ı Zülcelal Kur'an-ı Kerim'inde bu hususları bizlere haber veriyor. Ve gene diyor ki Kur'an ortada iken haramı, helali, doğruyu, yanlışı bizlere öğretmek üzere gelmişken biz bunu durup bırakıp da bir başka şeyle amel etmeye hakkımız var mıdır? Bir Müslüman olarak Cenab-ı Zülcelal ona haber veriyor gene En'am suresinde. Efe gayrallahi ebtagî hakemen. Yani Allah-u Teala'nın dışında bir hakem mi arayayım? Bir hakem mi isteyeyim? Yani hüküm verecekse bir işin doğrusunu Allah-u Teala haber vermiştir. Yani her zaman söylemeye çalıştığımız gibi İslam din olarak sadece bizim inanç dünyamızı, inançla, itikatla ilgili hususlarımızı öğretmek veya bazı ahlaki kuralları hatırlatmak için gelmemiş. Bilakis dünya hayatında lazım olan insanın karşılaşabileceği her halimizin, her halin hükmünü bildirmek üzere gelmiştir. Dolayısıyla bir şey, bir amel yapılacaksa Cenab-ı Zülcelal bunun ölçülerini bildirmiştir. Hayatımızda maalesef bunu pek çok farklı şekillerde yaşıyoruz. Mesela bugünlerde gene böyle mecliste yapılmak istenen bir çalışma var. Nedir? İşte kadınların, boşanan kadınların nafaka gibi bir hakkı var. Allah-u Teala bu tür şeyleri, boşanma nasıl olur, evlenme nasıl olur, boşanınca kimin hakkı ne olur, erkeğin hakkı, kadın hakkı, bütün bunları düzenlemiş, ayeti kerimelerle Allah-u Teala haber vermiş. Vel mutallakatu yeterabbesne bi enfusinne selâsete kuru. Kocasından boşanan bir hanım, yani 3 kuru süresi iddet bekler, hemen evlenemez diyor ve onun düzenlemesini yapıyor. Evlenince, eşler nikah kıyınca kocanın nafaka vermesi mecburiyeti ortaya çıkıyor. Hanımının nafakasını verecek. Nafaka denilen şey İslam'ın tarifine göre aile hayatı, evlilik devam ettiği sürece koca hanımının ihtiyaçlarını, geçim masraflarını karşılamak mecburiyetindedir. Ama bunlar ayrıldıktan sonra, birbirlerinden ayrıldıktan sonra Boşandıkta aralarında iddet de bitti, herhangi bir irtibat kalmadıktan sonra ne kadının erkeğe karşı bir mecburiyeti, bir zorunluluğu vardır, ne de erkeğin kadına karşı bir sorumluluğu vardır. Ama şimdi bir nafaka düzenlemesi yapıyorlar, hala süreli mi olacak, süresiz mi kavgası, gürültüsü var. Yani ayrıldıktan sonra araları karı koca ayrılmış. Daha buna erkek niye para ödesin nafaka diye? Allah-u Teala bunu yasaklamış. Böyle bir şey yok. Ama hala biz bir nafaka meselesinde bile Allah'ın hükmüne değil başka hükümlere göre hüküm aramanın derdine giriyoruz. Pek çok şey de böyle. Kumar milli piyango diyorlar. Ya kumarın millisi zillisi olur mu Allah aşkına ya? Kumar Allah haram kılmış. İnnemel hamru vel meysir vel ensab ila ahir ayet haram kılmış. Ama kumarı işte milli bilmem ne şeyle, kılıfıyla caiz. Dolayısıyla Allah-u Teala da diyor ki efe gayrallahi ebteği hakemen. Olaylar karşısında, hadiseler karşısında Allah'tan başka yani hüküm verici bir mekan mı arayacağız? Ve huvellezî enzele ileykumul kitâbe mufassale. Halbuki bu hükümleri bilmeniz için Allah-u Teala Kur'an'ı indirdi. Her şeyi açıklamak üzere Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirdi. Kur'an'ın gelişi laf ola beri gele değil ki. Bizim bugün Kur'an varken Kur'an'dan anladığımız nedir? Şairin ifadesiyle diyor ki şair, Kur'an-ı Kerim bizim aramızdaki Kur'an-ı Kerim'e bakışımızı ifade etmek için ya açar Nazm-ı Celil'in bakarız yaprağına, Kur'an-ı Azimüşşan'a, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Elbette Kur'an'ı okumak sevaptır. Her harfine 10 sevap vardır. Elif, Lam, Mim dese bir insan Kur'an okurken Elif dediği zaman 10 sevap alır. Lam dediği zaman 10 sevap alır. Mim dediği zaman 10 sevap alır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Okuduğumuz zaman Kur'an hem şifadır hem rahmettir. Hastalarımıza okuruz, kendimize okuruz. Efendim okuduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı geçmişlerimizin ruhuna hediye ederiz. İnşallah onlar da ondan müstefid olurlar. Bu inancımızın gereğidir. Ama asıl hedefi bu değildir Kur'an-ı Azimüşşan'ın. Ya yaşarken hayatımızı dizayn etmek için gelmiştir. Alışverişimizde efendim faiz alışverişi yasaktır diyor Allahu Teala. Ya başkasını aldatmak, Haram yanlıştır diyor. Alışverişimizi düzenliyor. Aile hayatımızı nikahıyla, talakıyla aile hayatımızı düzenliyor. Hatta öldükten sonra malımızın taksimini, mirasını nasıl yapacağız? Bunu şey yapıyor. Dolayısıyla Allah-u Teala da haber veriyor ki ve huvellezî enzelel kitâbe mufassalen. Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i her şeyi, bütün hükümleri açıklamak üzere indirmiştir. وَالَّذ۪ينَ آتَيْنَا الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ اَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ. Yani kendilerine kitap indirdiklerimizle bundan önceki Yahudiler, Hristiyanlar bile Allah-u Teala'nın gönderdiği kitabın hak olduğuna biliyorlar ve inanıyorlar. İşte kitapların şahı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın gelişine de Müslüman olarak Müslüman olanlar inanıyor. Ama velakin bu Müslümanların haliyle ilgili Cenab-ı Zülcelal şöyle haber veriyor bize. Fatır suresinde وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقِّ. Allahu Teala diyor ki ey Muhammed, sana vahyolunan, indirilen bu kitap var ya, o haktır. Musaddikan lima beyne yedeyhi. Kendinden önce gelen kitapları da doğrulayıcı bir mahiyette gelmiştir. Ama ve lakin ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Yani biz bu kitabı kullarımızdan seçtiklerimizi mirasçı kıldık. Allah-u Teala'nın seçtiği, beğendiği insanlar bu kitaptan nasipdar olmuşlar. İşte Müslümanlar olarak elhamdülillah bizler de Kur'an'a inanıyoruz. Her birimiz işte Kur'an'a inandığımız için buraya gelmişiz. Allah-u Teala demek ki bizi seçmiş, beğenmiş ki bizlere inanmayı, Kur'an'a inanmayı nasip etmiş. Allah'ın seçtiği kullar diyor bu mirasçı olurlar Kur'an-ı Kerim'e. Ancak Müslümanlar, bu inanan Müslümanların durumu da yani çeşit çeşit. Nedir onlar? Feminhum zalimun li nefsi. O Kur'an'a inanan Müslümanların bir kısmı kendi nefsine, kendine zulmeden durumdadırlar. Ve minhum muktasid. Kimisi de böyle alaca belece idare eder tip Müslümanlar. Ve minhum sabigun bil hayrat biiznillah. Onlardan bir kısmı da vardır ki Allah'ın izniyle hayırda, güzelde yarışan konumdadırlar diyor. Bizleri, Müslümanları anlatıyor Allahu Teala. İşte bizlerden Kur'an ehli olan Allah seçmiş, Müslüman olabilmeyi nasip etmiş. Yani yeryüzünde bir insana Allah'ın lütfedeceği en büyük nimet iman nimetidir, inanabilmektir. Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki biz inanan insanlardan olmuşuz. Ancak inanmasına rağmen, Müslüman olmasına rağmen bir takım insanlar kendi kendine zulmediyor, zulmedenlerdendir diyor Allahu Teala. Kimdir onlar? Yani bunlar dinin emrine inanmış olmalarına rağmen dinin emirlerini yerine getirmeyenler. Ezanlar okunuyor, namazdan haberi yok.
Ramazan gelmiş, Ramazan'dan haberi yok. Utanmadan oturmuş şurada Ramazan'da günün ortasında bir elinde sigara, bir elinde çay. Kim bu? Müslüman. Allah'ın dinine saygısı yok. İnancına saygısı yok, Ramazan'a saygısı yok, edepsiz, hayasız şurada oturuyor adam ya. Bu insanlar kendi nefsine zulmediyor. Niye? Çünkü Allah'ın emirleri boşuna gelmemiş. Yeminle kasemle Allah-u Teala Kur'an ayetlerini indirdiğini haber veriyor. Ve bizlere de nimetlerin en büyüğünü, iman nimetini bahşetmiş Cenab-ı Zülcelal. Sonunda ne diyor? ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Daha sonra günü geldiğinde diyor Allah-u Teala vermiş olduğu bu nimetlerin hepsini fitil fitil hesabını soracağım sizden diyor. İman nimetini vermiş. Alemlere rahmet olan peygamberi bizlere peygamber olarak göndermiş. Kitapların en büyüğü Kur'an-ı Azimüşşan'ı bizlere kitap olarak göndermiş ve o peygambere ümmet olabilmeyi, o Kur'an-ı Azimüşşan'a da inanabilme şerefini bizlere bahşetmiş Cenab-ı Zülcelal. Ama bu şerefe layık olan Müslüman o şerefe layık olamıyor. Şerefsizce amel ediyor. Caminin dibinde sigara içiyor. Ramazan'da Müslümanların gözüne baka baka orucunu yiyor. Ya insanların dinine, imanına Allah hiç saygısı olmaz mı ya? İşte Allah Teala da bunu söylüyor. Evet, inanabilmek güzel bir şey. Ama o inananların bir kısmı kendi nefsine zulmediyor. Kendi kendine zulmediyor. Ve minhum muktasib. O Müslümanlardan, Kur'an'a inananlardan bir kısmı da var ki orta halli. Yani namazını kılıyor, ibadetini yapmaya çalışıyor falan filan ama bir arada da kaçamak yapıyor. Faiz yiyor, kumar oynuyor, taş oynuyor vesaire. Bir takım numaralar çekiyor. Bir birinci kısım kendine, nefsine zulmedenler mutlaka tevbe istiğfarda bulunması lazım. Ki inşallah Rabbim tevbelerini kabul eder. Bu alaca Müslüman dediğimiz yerine İslam'ı yerine işte namazını kılıyor vesaire ibadetlerini yapıyor ama arada da böyle kaçamak yapıyor. Rabbim de onları isterse günahlarını affeder, isterse affetmez ama yani en azından bunlar öbürlerine göre daha iyi. Bir kısmı da vardır ki diyor, ezan da okundu. <clears throat> Feminhum sâbikun bil hayrat biiznillah. Bir kısmı da var ki hayırda, güzelde, ibadette yarışırlar diyor. Cenab-ı Zülcelal'den bu tür olanları delke huvel fadlul kebir. İşte ibadetleri yapmada yarışabilenler, işte ezan okundu namaza, akşam oldu teravihe. Böyle ibadetleri yapma için adeta koşanlar için de en güzel şey de budur diyor. Büyük harika iş olan ikram da budur. İşte Ramazan ayı gelmiş.
Amellerin bol bol sevapla karşılık bulduğu, günahların affedildiği, hani Efendimiz diyor ya başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat günleri, böyle bir güne gelmişiz. Böyle bir aya kavuşmayı Cenab-ı Zülcelal bizlere nasip eylemiş. Yani şu güzelliklerden ne olur hem kendimiz hem de çoluk çocuğumuz, sevdiklerimiz istifade etsin. Birbirlerimizle hayırda yarışalım. Yanlışta değil, şeytanın oyuncağı olmakta değil. Rabbim bizleri yani iman üzere samimi olabilenlerden eylesin.